Herkesten helallik istiyorum çünkü.
Yerel seçimlere beş ay kala araştırmalarıyla gündem yaratan O R C'den İzmir için çarpıcı bir anket daha. Araştırma şirketi bu kez seçmene kimi aday görmek istersiniz diye sordu. İzmir'de yedi bin iki yüz altmış üç kişiyle yapılan yüz yüze görüşmede partilerin son durumu ortaya kondu. Ankette C H P İzmir Milletvekili Aytun Çıray'ın mevcut Başkan Kocaoğlu'nun önüne geçmesi büyük sürpriz oldu.
Araştırma şirketi O R C Egeli seçmenin nabzını tuttu. Bu kez seçmene kimi aday görmek istersiniz diye sordu. İzmir'in otuz ilçesinde toplam yedi bin iki yüz otuz altı kişiyle yapılan yüz yüze görüşmede çarpıcı sonuçlar çıktı. C H P'liler İzmir Milletvekili Aytun Çıray'ı zirveye taşıdı. Çıray yüzde altmış yedilik oranla İzmirlilerin aday olmasını istediği isim olarak birinci sıraya yerleşti. Mevcut Başkan Kocaoğlu altmış beş nokta yedi ile ikinci sırada yer aldı. Büyükşehir adaylığını resmen açıklayan Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan ise yüzde elli dokuzla üçüncü sıraya yerleşti. AK Partililer ise partinizin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak kimi istersiniz sorusuna hiç düşünmeden Binali Yıldırım yanıtı verdi. Ulaştırma Bakanı Yıldırım'ı AK Parti'nin İzmir Büyükşehir adayı olarak görmek isteyenlerin oranı yüzde doksan iki. İkinci sırada İzmir Milletvekili Aydın Şengül yüzde elli beş nokta iki oy alırken bir başka İzmir Milletvekili İlknur Denizli ise yüzde elli üç oy aldı.
Yaşamak istemiyor. Yani ilk başta çok sempatik.